Evet, bu tip sorularda ne yapacağız? Şu eşit demiş 3'ü tanjant alfayı sorar. Şu alfayı hani her zaman genelde yaptığımız şey hani iki iç açı bir dış açıdır ya. Ben şuraya m şuraya n desem. Ne olur? Alfa artı m eşittir n'dir. Buradan bize alfa lazım. Alfa ne eşittir? N eksi m. Bize tanjant alfayı sormuş. Yani tanjant n eksi m olmuş olur. Tanjant n, tanjant m 1 artı tanjant n çarpı tanjant m. Tanjant n. Bunun tanjantı her birine ben 1 dersem 1 bölü 1. Dik üçgen burası 1. Tanjant m. Büyük üçgende tanjant karşı 1, komşu 2, 1 bölü 2. 1 artı 1 çarpı 1 bölü 2. Yukarısı 1 bölü 2 yapar. Aşağısı 3 bölü 2 yapar. 2'ler giderse ne olur? Ne olur? Tanjant alfamız 1 bölü 3 çıkmış olur. Bu tip sorularda, üçgenli sorularda genelde iki iç açı bir dış açı yapar. Alfayı iki açının farkı olarak yazarak çözebiliyoruz.